Çok önemli bir maç. Yani rakibimiz çok önemli bir spor ülkesi. Dünyanın en önemli liglerinden bir tanesi. Premier Lig'in en önemli kulüplerinden bir tanesi. Şöyle maziye giderek bir şey hatırladım. Geçen gün arkadaşlarımla da onu konuştum. İlk renkli televizyona, Türkiye siyah beyazdan renkli televizyona geçtiği zaman e, ilk ma- e, renkli yayın Arsenal maçının e, naklen yayınıydı. Yani onu gayet iyi hatırlıyorum. E, çok önemli oyuncuları var. Büyük bütçelerle oynuyorlar ama futbol sahada oynanan bir oyun. E, takımımızın iyi bir havası var. Futbol şansı çok önemli bu maçta. Yani futbol şansı gerçekten çok önemli. E, gollerin olması, pozisyonların olması, e, şansın bizim yanımızda olmasına ihtiyacımız var. Hmm, Çok kalabalık bir ekip olarak gidiyoruz. Çok misafirimiz var. E, Beşiktaşlar e, çok özlediler e, böyle maçları. Açıkçası konuşmak gerekirse ben ve yönetimde ilk defa iki, bu iki sene geçtik artık, iki buçuk sene oldu. İlk defa Avrupa'da Tromsø maçını saymazsak deplasmanlara ve maçlara başladık. İlk iki sene biliyorsunuz Financial Fair Play ve üç Temmuz süreciyle alakalı gidememiştik. Ee, Allah kalbimizdeki gibi nasip etsin, ne diyeyim başka. Bundan sonrası söz oyuncularda. Bir tek bu iki oyuncu değil ilgilendiğimiz oyuncular. Bunlar olmayabilir. Başkaları da olabilir. İsim vermek durumunda değilim. Beşiktaş'ın bütçesine uyacak tarzda transfer yapmaya gayret ediyoruz. Hep söylüyorum, transfer yapmak çok kolay bir iş esasında yöneticiler açısından. Ancak doğru transferi doğru fiyatlarla ve doğru şekilde yapmak bizim işimiz. Bizim zaten esas işimiz bu. Yoksa biz sahada oyuncuyu oynatan, onun iyi olup olmadığını belki bir nebze inceleyen insanlarız ama bizim işimiz ticari tarafları. Onları doğruca yerine getirmeye gayret ediyoruz. Süreç artık önümüzdeki hafta bitiyor. Ee, bu önümüzdeki hafta biterken de e, <clears throat> herkeste tabii ki biraz stres oluyor. Bu ticareten avantajlar da getiriyor, bazı dezavantajlar da getiriyor.